Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaş.
Bu
Bugün sizlerle Darkliddle oynayacağız galiba.
Evet arkadaşlar, şu anda iki videoyu yüklüyoruz. Scary Teacher ve Dark Riddle'ın üçüncü finalini oynuyoruz. Yani kolayın e, Dark Riddle'da kolay bölümün finalini oynuyorduk. Şimdi yani normal, çok kolay olanını değildir, normalini oynuyorduk.
Normal.
Şimdi Dark Riddle'da zor bölümde kalmıştık.
Evet arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi.
Zorda polis de vardı unutmadığıma göre.
Evet, zorda polis de var.
Bu çocuk biziz.
Evet.
Drone'la hediye gönderiyoruz. Ve ödüllerimizi açalım mı?
Hayır.
Zorda.
Eğitim, oyna.
Yeni oyna demeyeceğiz tabii. Kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz.
Ücretsiz olduğu için reklam gösteriyor tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, hemen oynayalım. Bura açıktı değil mi?
Evet. Aç.
Şu anda eğitimli oynuyoruz. Pencerelere bak diyor komşuyu bulmak için. Arkadaşlar yeniden başladık. Eğitim aldık. Çünkü eğitim almadan çok zor oluyor.
Evet.
Şu anda yeniden başlayacağız.
Yani yeni gibi ama kaldığımız yerler gibi.
İlk baştaki gibi ama bu zor.
Hello neighbor, tabii ki de komşumuz görecek.
Komşu şurada. Komşu seni kovalıyor. Onun arazisinden
Kaç?
koş. Şimdi diğer faydalı nesneleri inceleyelim. Evimin yanında bir sandık var, onu açalım. Açalım hemen kardeşim.
on dört tane var daha.
on dört tane vardı, şimdi on beş tane oldu. Eğitim onu şehire koy. Kavo Bey'e gidelim. Kavo amcaya gideceğiz şimdi.
Baba.
Merhaba.
Hello. Oradan açılmıyor ve saçma arkasında.
Hiç almak istemiyorum. Hadi görüşürüz. Başka yere gitmemelisin. Eve dön, akşama kadar bekle. Şuradan elma düşmüş, alalım elmamızı.
on altı elma oldu.
Evet arkadaşlar, durdurmayacağız.
Yine reklam.
Geldim arkadaşlar. Şimdi hemen
Zor baya baya baya. Nasıl sen bir toplamaz bir şeysin? Ve bir elma kaldı yirmi olmasına.
Pirinçini aç. Pirinç mi? Pirinç.
Oh.
Oh my god.
Niye kapadın tavuğu elma? Elma at.
Çektim.
Ve yirmi. Saydığıma göre yirmi bir.
Adama attım ya. Hasan amcaya attım ya.
Ha, o zaman on dokuza düştü. Bulamadım Hasan amca Hasan. Ama Hasan amca diyeceğim.
Allah Allah.
Geliyor. Geliyor. Kav Bey. Kav amca bey. Kav Bey. Her an nasıl tarif dolu?
Ben evine girmek istiyorum.
Bayağıdır komşumuzun evinde değildik.
Bahçede şu anda.
Bir kat daha mı?
Korkmamıza gerek yok.
Evet. Açtık. Şimdi yeni bir görev geldi. Ve yirmi oldum.
Şimdi buradan pencere kırıyorduk. Pencere, pencere.
Duyacak sesi sesi. Hı. Oraya mı kıracağız? Başımız büyük dertte. Başımız büyük dertte.
Gelemez ki buraya.
Gelecek. İkinci katta. Elmalarımızı şu anda yanında.
Yanımda değil, üst katta.
Üst katta nerede?
Atlayacak şu anda.
Bize kaçacağız.
Atladı. Aşağı atlayacak değil mi? Ya da yürüyor.
Ha dışarıda şu anda. Bak dışarıda dışarıda.
Ha. Şimdi şuradan hemen bir... Nasıl?
Geliyor. İkinci katta.
Oh my god.
Nasıl yakalıyordu? Ya niçin gülüyorsun?
Ya bir değişik bu da.
Ama Hello Neighbor'dan birazcık sanki daha güzel değil mi abla?
Bence Hello Neighbor daha güzel.
Ama bu da güzel. Dın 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 ses çıktırıyor.
Bu sefer reklamları kapamayacağız. Reklamlarla bizim bir işimiz yok. Her videoda söyledik.
Ama bu oyun da güzel ama demek istemiyorum. Bu ne? Bu nasıl bir taş arkadaşlar?
Ya hep buralara giriyor ama bunu da sevmiyorum.
Play Story silesimiz var.
Ne sil. Çoksun tabletin. Silemiyorsun zaten. Hı. Oyuna yeniden girdik onun yüzünden.
Bir de
Evet. Oyna. Oyna. Pirinç ki kilidi ne ya pirinç?
daha en üst kat. En üst kata çıktık, yeni görev geldi.
Biliyorum.
E niye pirinç ne dedim o zaman? Sen arkadaşlar normal çözdük galiba, bunda da üç bölüm var. Az önce de. Tamam.
What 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 what?
iki, üç, dört. Bu. Bağırsın Hasan amca. Onun adını buldum Hasan.
Dasan amca. Dasan amca. Benim.
Oh my god. Bunu şimdi nereye saklamış olabilir?
Hmm. Oh my god. Sorun. O o o.
Pil. Biz o silahları acaba nerede bulmuştuk?
O dondurma silahını biliyorum. Unutmadım. Sen de unutma.
Şöyle. Nerede? Unuttum.
Daha sarı şeyini aldım da. Dondurma silahı.
Aa, duyacak, ne yapalım?
Anahtar.
Anahtarı nerede bulmuştuk? Sarı anahtar. Şurada piller var.
Bize geliyor mu?
Buradan çıkacak. O dondurucu silah. Cız silah da var ya. Cız ne ya?
Nasıl? Cız silah. Cız.
Şimdi kilitli.
Geliyor. <laughs> Sana da bir deniyor.
Bayılmadı.
İşlem. Memur. Misin
Allah Allah Allah. Seni gebertirim orada.
Nasıl yakalıyor merak ettim.
Yapayım.
Nasıl yakalıyor merak ettim sana abla.
Bak nereye geldim.
Bebek. Dı yaptı. Dı. Kaçalım.
Nerede bulmuştuk biz kilidi, kilitleri?
Hangi gelirse?
Bunları. Bunu bu ne? Ha, dışarıdan balkondan açacağız bu kilidi biliyorum. Ne diyor biri burada.
Uf.
Bura varmış.
Pilini bitirdiğimiz iyi oldu. Bam! Başımız şu anda işte. Çektin de ne oldu? Söyleyeyim pilini başka bir yere tak.
Buraya bu da buranın değil mi? Bu nerenin o zaman? Hı?
Daha unuttum ben.
Gittim yerine.
Abla yastığın haline var. Abla.
Aa, buradan geliyormuş.
Abla yastığın haline.
Ya video çekiyoruz sana ne diyorsun?
Yastık ortadan vereceğim.
Nereye gitti? Bunu da çarpı mı? Kilitli. Düşman sekiz felç oldu. Ama tut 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 baktı. Felç oldu. Bu, bu nerenin anahtarı?
Altı var ya bir dolap. İki tane yer.
Şuraya gelsin.
Ondan işte.
Çok dolaşıyor.
Yürüyorsun orada. Evet. Bir de levye var orada. Yerim mi yok?
Yok.
Buraya da şey silahla atış ediyorduk.
Burayı ne yapıyorduk? Bunu levyelerle ne yapıyoruz acaba?
Daha tahtaları açıyorsun. Dışarıda korkuyor.
Burayı mı açacağım?
Bak.
Aa, anahtarlı yerleri hepsini açıyor herhalde.
Ne? Ben daha yeni öğrendim. Hı hı.
Sanırsam. Nereye açtı? E burayı açtık biz. Heh, burayı da açsın. Burayı açmıyor mu?
Dur.
Burayı da açtım, açmıyor.
Galiba
Şu bura nereye açıyor?
açtın değil mi? Ama bir tane daha yer var. Burada da var.
Sarı kartı bulamadık. Şey hangi renkti?
Ne?
Bir tane şey vardı daha.
Şöyle şunlar bunun gibi mi?
Bir tane odada şey vardı daha çekmece. Nerede şu anda acaba?
Sarı mı?
Yok yok neyse.
Bunun gibi mi rengi?
Sarı anahtar nerede acaba?
Bilmem. Üç türünü bulduk. Camların kırıl. Kırıl Hüsam kırıl.
Dışarıda mı? Hmm.
Evet. Hasan amca. Hasan amca. Hasan amca. Kaç tane Hasan amca dedim ama.
Acaba sarı anahtar nerede?
Kardan adam mı yapsa seni?
Kardan adam yoksa kara.
Oyna oynasak.
Oyunlar oynasak.
Ne hiç göremedim seni. İyi tehlikede başımız.
Çatıda mı?
Hı hı. Zaten başım aylarına taksında ne oldu? Bak bak. Yine yine.
Kıracağım onun camını hep. Atamadım. İçeri attım.
Oyun sen.
Kıracağım camını hep.
Hmm, son üç hak. Son iki hak. Son bir hak. Son sıfır hak.
Sarı anahtar nerede acaba? Bir şeyin üstünde olması lazım. Buldum.
Ne? Neymiş?
Kitapların üstünde olması lazım.
Sarı kart mı?
Hı. Hı. Bak.
Allah. Benim gelmeyen.
Bunu da açalım.
Dınt.
Bu nereye açılıyor? Kilit.
Ne içeriden? Kitap var mı?
Hı, sarı.
Ay.
Evin içine girmemiz lazım ama Hasan amca nerede?
Yatak odasına yani yine.
He, şuraya gidiyor Hasan amca.
Yatak odasına gitmedik. Yatak odası.
Hemen gitmemiz lazım ama görmese bizi atlarken.
Yatak odası.
Şuraya gir. Atla. Hani?
Bura odası mı?
Hı. Levye de burada. Şimdi o kamera odasını açacağız. Haydi pil koyma.
Elektriğin da şeyin demir şeyin.
Nerede Hasan amca?
Sonuçta bir
Şurayı bir kapat. Hasan amcanın bütün sırlarını. Yansıt yapacağız.
uzaktan yap.
<laughs> Benim de. yirmi yedi otuz dört. Şimdi giriyoruz arkadaşlar oraya.
Katana.
yirmi yedi yirmi yedi otuz dördü aklında tut Mehmet.
Tamam.
Bu silah ne acaba?
Geliyor da. Sesi gelsin. Silahla zıt yapsak şimdi. Uy, ödüm koptu. Hadi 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 hadi. Allah. Hadi hadi hadi. Ya! Oy oy oy. Hadi hadi hadi. Olsun, alırız onu. Pilimizi de harcadık. Alırız onu, olsun olsun. Pil de harcadık hep. Elmam yok. Seni öldürürüm. Arkadaşlar çok ödüm kopuyor ya. Her yerden çıkıyor. Neredeyim şimdi?
Tamamdır.
Tam kabak yerde kağıt aldı. Kaçtı şifre? yirmi yedi otuz dört.
yirmi yedi otuz dört.
Niye gitti?
Şifreyi yazdım buraya, unutayım diye.
Pilimiz az kaldı ama. Şu Hasan amca nereye gitti?
Burada bak. Şifre Evet bulduk. yirmi yedi otuz dört.
Evet arkadaşlar, giriyoruz şu anda. Hadi. Aha, ışınlandık şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.